Nasılsınız, iyi misiniz? Bayramımız mübarek olsun. Bayramımız mübarek olsun. Bayramımız mübarek olsun. Sizinki de, sizin de bayramımız mübarek olsun. Nasılsınız, iyisiniz? Eyvallah. Bayramımız mübarek olsun. Tekrar. Bayramımız mübarek olsun. Bayramımız olsun. Hayırlı bayramlar. Bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Bunlar sen kendi başına. Belediye başkanı.
Bugün Ramazan Bayramı'nın ikinci günü hep birlikte Haliliye Belediye'mizin Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı personellerimizde yaklaşık üç yüz kırk personelimiz şu anda yine her zaman olduğu gibi Haliliye'mizi tertemiz bir Haliliye sloganıyla birlikte temizlemek üzere sabahın erken saatlerinden itibaren şantiye alanındayız. Bugün de bayram olması hesabıyla ben de aralarına katıldım. Hem kendileriyle bayramlaştık, hep de hep birlikte Haliliye'mizi daha nasıl güzelleştirebiliriz de hep birlikte konuştuk. Değerli kardeşlerim buradalar. Yılın her günü temizlik biliyorsunuz Haliliye'de durmuyor. Her gün her saat yedi yirmi dört üç yüz altmış beş gün kardeşlerimiz Haliliye'mizi tertemiz bir hale getirmek için her adımda, her caddede, her sokaktayız sloganıyla birlikte çalışan Haliliye Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğümüzün A'dan Z'ye müdüründen, başkan yardımcısından ve bütün personellerin hepsini tebrik ediyor. Bu vesileyle de bütün vatandaşlarımızın Ramazan bayramını kutlar. Rabbimden hayırlara vesile olmasını temenni eder, saygılar sunarım.
Kutluyorum. Allah her zaman bizi böyle bayramlara kavuştursun diyorum. Teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.